Akpolat Sigorta bugün tarihi bir ana tanıklık ediyor. Geleceğin sigortacılığı artık kapımızı çaldı. Akpolat bir, yalnızca bir robot değil, akıllı, hızlı ve her detaya hakim bir sigorta asistanı. Artık müşterilerimiz daha bilinçli ve çok daha hızlı hizmet alacak. Çünkü Akpolat Sigorta geleceği değil, geleceği tasarlayan bir ekip.
Merhabalar, yapay zeka destekli robotumuz bugün Akpolat Sigorta'ya giriş yaptı. Akpolat bir isimli robotumuzla sizlere daha kaliteli, daha keyifli ve daha hızlı hizmet sunmayı amaçlıyoruz.
Akpolat bir memleketimize hayırlı olsun. Tüm müşterilerimizi Akpolat bir ile tanışmaya bekliyoruz.
Merhaba Ali Bey, Emine Hanım, ben de sizinle tanıştığım için çok heyecanlıyım. Bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
Birlikte güçlüydük. Akpolat bir ile daha da güçlüyüz.